İşte yanımda Türkiye'nin en ucuz otomobillerinden bir tanesi var. Hyundai Inster bir milyon üç yüz on dokuz bin T L'ye üç nokta sekiz metre uzunluğunda tam elektrikli bir A segmenti. İşte yanımda Türkiye'nin en ucuz otomobillerinden bir tanesi var. Hyundai Inster bir milyon üç yüz on dokuz bin T L'ye üç nokta sekiz metre uzunluğunda tam elektrikli bir A segmenti otomobili Türkiye'de getirdi Hyundai. Gelin detaylara birlikte bakalım. yüzde ondan yüzde seksene otuz dakikada şarj alabiliyor. Küçük bir bataryası var. kırk dokuz kilowatt bölü saatlik yüz on beş beygirde güç üretiyor bu mini şeker şehirli otomobil. Gelin size diğer detayları göstereyim. Gördüğünüz gibi farlar çok tatlı, sempatik bir görüntüye sahip. İç mekanda da oldukça fazla donanım var. Gördüğünüz gibi bir cam tavanımız var. Yüksekliği de gördüğünüz gibi bir altmış civarlarında. Arka kapının girişleri de yine gizlenmiş. Tam bir şehir otomobili. Bagaj küçük. Kendi valizimizi sığdırdık. Diğer valizi mecburen içeri koymak durumunda kaldık. Baş kaplamalar enteresan gözüküyor. Burada güzel iki tane bardaklığımız var. Ama, e, şişeler kapı içlerine sığmıyor. Yine burada bir Type-C bir de U S B girişimiz var. on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranımız da var. Yine hemen direksiyonun arkasında, e, rejenerasyon özelliklerini gösteren, yani one pedal kullanmaya müsaade eden böyle pedallar da var. Gördüğünüz gibi yine vites seçicimiz de buraya yerleşti. Arka koltuklar bakın ileri geri hareket edebiliyor. Böyle biraz mindervari bir görüntüsü var ama baş mesafesiyle ilgili herhangi bir sorun yok. Otomobil önden çekişli. Peki siz şehirli Hyundai Inster'ı beğendiniz mi? bir milyon üç yüz on dokuz bin T L bu otomobil için pahalı mı ucuz mu? İşte yanımda Türkiye'nin en ucuz otomobillerinden bir tanesi var. Hyundai Inster bir milyon üç yüz on dokuz bin T L'ye üç nokta sekiz metre uzunluğunda tam elektrikli bir A segmenti otomobili Türkiye'de getirdi Hyundai. Gelin detaylara birlikte bakalım. yüzde ondan yüzde seksene otuz dakikada şarj alabiliyor. Küçük bir bataryası var. kırk dokuz kilowatt bölü saatlik yüz on beş beygirde güç üretiyor bu mini şeker şehirli otomobil. Gelin size diğer detayları göstereyim. Gördüğünüz gibi farlar çok tatlı, sempatik bir görüntüye sahip. İç mekanda da oldukça fazla donanım var. Gördüğünüz gibi bir cam tavanımız var. Yüksekliği de gördüğünüz gibi bir altmış civarlarında. Arka kapının girişleri de yine gizlenmiş. Tam bir şehir otomobili. Bagaj küçük. Kendi valizimizi sığdırdık. Diğer valizi mecburen içeri koymak durumunda kaldık. Baş kaplamalar enteresan gözüküyor. Burada güzel iki tane bardaklığımız var. Ama, e, şişeler kapı içlerine sığmıyor. Yine burada bir Type-C bir de U S B girişimiz var. on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranımız da var. Yine hemen direksiyonun arkasında.